Ne yaptın? Vardın mı eve? İyice kontrol ettin mi vize tarihini? Ettim de annem izin vermiyor. Ne demek annem izin vermiyor? Bana bak. Mahvederim seni. Kredi kartımı kullandın. Benim yerime sınava girdin. Dolandırıcılıktan hapse attırırım seni. Oyun oynamıyoruz burada. Zırlamayı kes. Yarın bekliyorum.
Kız bana bak. Ne oluyor anlat. Sen zengin birini buldun. İş güç yalan değil mi?
Ne saçmalıyorsun sen be?
E kaç gündür bu odadayız. Ağzını bıçak açmıyor. İş diyorsun. Adresini bile vermiyorsun. Bir şeyler çeviriyorsun sen. Anlat bakayım. Anlat.
Sana ne ya? Sana ne? Sen niye kurcalıyorsun benim hayatımı?
Ben gideyim de bir çay demleyeyim bari. İçeri sıcak sıcak.
Annem, ben seni utandıracak kötü bir şey yapar mıyım hiç? Ben senin için bu kadar çok çalışıyorum. Ev alacağım sana. Niye beni zor durumda bırakıyorsun? Hiç mi güvenmiyorsun bana? Ne olur izin ver gideyim. İşimi kaybetmek istemiyorum. Merak etme. Sadece işimi yapıp döneceğim. Güven bana.
Tamam kızım tamam. Abin duyarsa mahvoluruz biliyorsun değil mi?
Anne hala mı abi? Bu kadar yaptığı şeyden sonra hala mı?
Kuzum.